Hepinize, me- hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle P U B G oynuyoruz. Biliyorsunuz bayağıdır bir P U B G videosu gelmedi. Bir kere falan atmıştım. Bu sefer ise eğitim alanında oynayacağız. Arkadaşlar bu arada P U B G Online için bir şey göstereceğim. Buradan etkinliklere giriyoruz. Ondan sonra buradaki haberleri tıklayıp buradaki saka saka dansını alabiliyoruz. Evet. Şimdi burada cevapları var. Bakın. Ondan sonra burada şey, bütün hepsinin cevaplarını veriyorum. Sonra ikinci sorunki bu. Yani arkadaşlar video sonunda ben gösteririm. O zaman Asya'cığım başlayalım mı?
Hı?
Başlayalım mı?
Hı hı.
Niye konuşmuyorsun? Hadi hazır ver. Evet, maçımız başladı. Başlayacak. Ha, başladı.
Başladı.
Karşısı bot ya. Biz daha botuz. Tamam, sıkıntı yok agalar, ben varım burada. Arkadaşlar az önce nedense şey durdu. Kayıt. Şimdi açabildik.
Adam tek atıyor.
Çünkü o silah tek atıyor. Arkadaşlar yedi altı şu anda. beş kilim var.
yedi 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 oldu. Sıfır kilim var.
Benim beş.
Sıfır.
altı. Ay yedi. Arkadan vuruyor.
Ya. Sıfır kişi öldürdüm. Kaç kere öldüm? Ben de bilmiyorum.
Headshot'ı var.
Headshot.
O nasıl ölmedi?
Bir kişi eledim şu ana kadar.
Helal. Şunun içinden.
Adamlar pusu kurmuş. Arkadaşlar P U B G'de e, en çok e, neydi? Hmm, Shelly'nin ismi neydi robotların abi?
Transformers'a da Optimus. Hey Transform. Transformers.
Onların ikisinden birinin hangisini daha çok seviyorsunuz?
Arkadaşlar Megatron mu daha güçlü yoksa Optimus Prime mı? Bu mod için.
Hayır, ben onu demiyorum.
Tamam, hangisi ne?
Arkadaşlar.
Hangisini daha çok seviyorsunuz? Yani?
Evet, hangisini daha çok istiyorsunuz? İsmini onu.
Sonunda döndüm ya.
Adam tek at.
Adam şurada headshot ver.
Ya tam eğilmiştim, adam vurdu. Öldüm.
Allah belanı.
Arkadaşlar ben bu arada hiç şey yapmıyorum. Hep bir silahla oynuyorum nedense. Çünkü ilk dakika onu şey yapacağım, onu onu değiştireyim derken adamlar öldürecek.
Ya. İşte orada adam var. Bak böyle teker teker basma. Basılı tut.
Ben, abi senden sonra ben varım.
otuz bir otuz bir anlayanlar.
Ben öldüm.
Oha.
Adam nasıl nişan?
Kaybettik gibi geliyor.
Kaybettik gibi mi kaybettik mi abi?
Bizim takım oynamıyor ki.
Bir kişi öldürmüş.
Bu, bu bot nasıl on altı kill alıyor ya?
Kaç kere ölmüşüm?
Bilmiyorum nereden bakalım.
Beş asistim var senin.
doksan lira. Ve yeni Groza desenimiz hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.
Bana da bana da sakka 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 sakka.
Yorumlarda beklerim. Sen bak. Haberler. Arkadaşlar şimdi kardeşimi de alacağız. Bence biz bunu sonrasında video dışında yapalım. Ne? Hayır işte tamam işte video dışında yapalım. Çünkü şu an şey ya, dakikamızdan gitmesin. Dur hayır. Öyle oluyor. Tamam sen tek silah.
Bu sefer normal.
Yok normal çok uzun sürüyor.
Hayır.
Hayır diğer videolarda.
Hayır. Hayır.
O zaman tek silahlı modu açtım.
Hayır tamam tamam.
Tek silahlıyım açayım.
Arena.
Bu da arena. Ama bu tek silahlı.
Hmm.
Ya az önce tek silahlı oynuyorum diyordu.
Hayır ben normal maç oynayalım dedim.
Allah'ım seni.
Tavuk. Adam boş.
O benim ha.
Ha. Özür dilerim.
Ne olacak?
Ecrin Sultan.
Karşıda top var. Anlayanlar anladı. Ben de M yirmi dört alacağım varmış. Var mı sırada? Kaymaya gerek yok be. Biz kralız kralız gerileri ya. Arkadaşlar ikinci maçımız başladı bir sıfır. iki sıfır.
O ikinci de ben öldüm bu arada.
Bu bot bot.
Ya ben öldürdüm. Kilimi çaldı.
Sen öldürdün. Ya zıpla.
Kilimi çaldın abi.
Ya çalmadım oğlum, benim iki kilim var. Bu da bu da bururum bum bu da bu da bururu.
Onu ben öldürdüm. Ben ekranım beyazladı benim.
Top yat aşağı top.
Ya sen nereden çıktın? Vay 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 vay.
Bir tane kişi öldü. Kaç kişi öldürdün?
Normalde şimdi oğlum canı bir ya.
Bak ben böyle geçiyorum.
Normalde dört de adam kilimi çaldı şimdi.
Sen benim de iki normalde ama sen benim kilimi çaldın.
Ben çalmadım. Bak öyle minik, bak böyle böyle yapma, böyle basılı tut bir dakika.
Bir numara sensin.
Kill çaldım az önce.
Ya çok iyi.
Ne diyorsun?
Evet.
Senin var ya. Pısacağın yeri.
Oğlum adam arkamdaymış, göremiyorum.
Yoksa sen kör müsün?
Tövbe. Ecrin Sultan. Ya bu Ecrin hep şeyde bekliyor da. Ecrin Sultan boş boşuna bekliyor.
Ya bak. Ya şu M yirmi dördü neden atamam aga, ben de pompalı alayım.
Tek attı adam.
<laughs> Atıyor tabii o.
Ben de tek attım. Bana ne? Hangisi?
Asıl onlarla oynayamazsın sen.
Kar doksan sekiz kedi mi?
Ha, o değil de ona. O değil. Ya aga bir ver dört atamadım ya. Ya bizim takıma bak. E sen nerede? Ya bu Ecrin Sultan zaten oyunda.
Ya abi adamın çok.
Bir şey diyeyim mi? Bu adam çok iyi oynuyor.
Hangisi?
Şu beni vuran bir tane. Bak bu. Dur o değil. Şu. Bak. Bu.
Hmm.
Nereden olacak?
Kim bilir adamın kaç kili var. Ya arkadaşlar nasıl tek yemez? Ya bot gibi vuramadım onu.
Ben de diyorum bu oyun niye yavaşladı.
Kaybettiğimiz için.
Bir de bir kişi yok.
<laughs> Çünkü oyundan çıktı.
<laughs>
Bu da Eylül Sultan. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bugün büyük ihtimal iki üç tane video atarız toplam.
beş bin dokuz yüz elli dokuz tane açacağız arkadaşlar, merak etmeyin.
Kesin. Arkadaşlar bu arada buradan beni ekleyebilirsiniz. Dur, ben niye bunu kopyaladım?
Arkadaşlar ben de ekleyebilirsiniz.
Şunu, şu. I D'imi kopyalayıp beni ekleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Diğer videoları izlemeyi unutmayın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Görüşürüz.
Tüm yorumda kalp atacağız.